Bizim içinde bulunduğumuz memeli hayvanların hepsinin sürüngenlerden doğan ortak bir atadan geldiğini söylemiştik. Memeli hayvanların hepsi aynı soydan gelir ve birbirleriyle akrabadır. Bugün inceleyeceğimiz pangolinlerin uzun zamandır armadilloların, karınca yiyenlerin ve tembel hayvanların en yakın akrabaları olduğu düşünülüyordu. Ancak DNA analizlerinin karşılaştırılmasına dayanan araştırmalarla pangolinlerin etoburlarla, yani kediler, sırtlanlar, köpekler ve ayılarla daha yakın bir ilişkide oldukları ortaya çıkarıldı ve ortak ataya sahip oldukları görüldü. Etoburlarla pangolinlerin ayrılmasının 80 milyon yıl önce gerçekleştiği kabul ediliyor. Bilimde kesin doğru yoktur diyebiliriz. Bilimsel araştırmalar yapıldıkça daha önceki araştırmalar yanlışlanabilir veya doğrulanabilir. Şimdi yeterli araştırmanın yapılamadığı ve bazı araştırmacıların savunduğu bir tezden bahsedelim. Stegozorlar ve pangolinlerin aynı soydan geldiği hipotezi. Bu şimdilik yapılan araştırmalarla ispatlanmış bir şey değil. Bilimsel sınıflandırmada stegozorlar dinozor olarak kabul edilirken pangolinler memeli hayvanlardır. Ancak bu araştırmalar stegozorların dinozor olmadığını ve büyük memeli hayvanlar olduğunu savunmaktadır. Pangolinlerden on milyonlarca yıl önce yaşamış olan stegozorların üyeleri, pangolinlerin pulları gibi zırh plakalarına ve benzer şekilde büyük pullara sahipti. Pangolinin pullarının şeklinin ve vücut büyüklüğüyle orantılı olarak boyutlarının stegozorlarla aynı olduğu söylenmektedir. Bununla birlikte savunulan başka benzerlikler de bulunuyor. Bunlar, bir pangolinin genel formu da bir stegozora benzer. Uzun kalın bir kuyruğun bulunması, burunlarının yere bakması, uzuvların oranının da benzer olması. Bilimsel olarak çok farklı sınıflarda kabul edilen pangolinler sizce stegozorların devamı mı? Görüşlerinizi yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Şimdi pangolinlere geri dönelim, özelliklerini ve günümüzde yaşayan çeşitlerini inceleyelim. Pangolinler meteor yok oluşundan kurtulmuş ve hayatlarını devam ettirebilmiş canlılardır. 64 milyon yıl önceki yapıları şimdiden farksızdı. O zaman da uzun dilleriyle toprakta bulunan canlıları yiyorlardı ve yemek sıkıntısı çekmiyorlardı. Pullu derileri onları dış etkilerden koruyordu. Pangolin adı Malayca yuvarlanan anlamına gelen pengulin kelimesinden gelir.
Pangolinlerin dişleri yoktur. Karıncaları ve termitleri diliyle toplar, midedeki güçlü kaslarıyla yiyeceği sindirir. Yeni doğan pangolinlerin pulları yumuşaktır ve hayvan olgunlaştıkça sertleşir. Pullar keratinden, yani insan tırnaklarında bulunan aynı materyalden yapılmıştır. Yapısal ve bileşimsel olarak sürüngenlerin pullarından çok farklıdır. Pangolinin pullu gövdesi görünüşte bir çam kozalağına benzer. Tehdit edildiğinde zırh görevi gören üst üste binen pullarıyla bir top gibi kıvrılabilir. Yüzünü kuyruğunun altına sokarak korur. Pullar keskindir ve avcılara karşı ekstra savunma sağlar. Pangolinler bir kokarcanın spreyine benzer şekilde anüsün yakınındaki bezlerden pis kokulu bir kimyasal yayabilir. Karınca ve termit tepelerini kazmak ve tırmanmak için kullandıkları keskin pençeleri olan kısa bacakları vardır. Pangolinlerin dilleri son derece uzundur ve kökü göğüs kafesi ile nefes borusu arasında bulunur. Büyük pangolinler dillerini 40 santim kadar uzatabilir. Çoğu pangolin böcekleri bulmak için iyi gelişmiş koku alma duyularını kullanan gece hayvanlarıdır. Gündüzün çoğunu bir top şeklinde kıvrılmış uyuyarak geçirir. İyi yüzücülerdir. Pangolinler çok zayıf bir görüşe sahiptir. 2020 yılında Covid-19 salgınında pangolinlerin virüs için potansiyel bir konakçı olduğu öne sürüldü. Ancak daha sonra testin kusurlu olduğu kanıtlandı ve pangolinlerin Covid-19 enfeksiyonları için olası mekanizma olmadığı kabul edildi. Pangolinler Çin ve Vietnam tıbbı için yüksek talep görmekte. Buradaki insanlar pullarının tıbbi özelliklere sahip olduğuna inanıyorlar. Bu inanca sahip olan kişiler tarafından etleri de tüketilmekte. Hiçbir bilimsel kanıt olmamasına ve mantıksal bir eylem mekanizmasına sahip olmamasına rağmen pulların kan pıhtılarını çözdüğü, kan dolaşımını hızlandırdığı veya emziren kadınların süt salgılamasına yardımcı olduğu, kanser veya astımı iyileştirebileceğine dair batıl inançlar yüzünden bu hayvanlar yasal olmayan bir şekilde avlanmakta ve pangolin ticareti yapılmaktadır. Buna ormansızlaşma da eklenince pangolinlerin nesilleri tükenme noktasına kadar geldi. Hatta bazı türlerinin nesilleri tükendi. Bu şarlatanca uygulamaların Orta Çağ'da geliştirilen histerik insanlar için bir tedavi olarak pullarının yakılması ve kötü ruhları kovmak için farklı malzemelerden oluşan bir reçete içerisinde kullanılması gibi batıl inançlar nedeniyle geliştiği düşünülmektedir. Artık yaşayan tüm pangolin türleri tehdit altındaki türlerin kırmızı listesinde yer almaktadır. Şimdi yaşayan pangolin çeşitlerine bakalım. Boyu 5 santimetreye kadar olan kemikli, soluk veya sarı kahverengi pullar Çin pangolinin burnu, yanakları, boğazı, iç uzuvları ve göbeği hariç tüm kısımlarını kaplar. Bir top haline geldiğinde hiçbir yumuşak alanı açıkta kalmaz.
40 santim uzunluğundaki ince dil karıncaları ve termitleri yakalar. Güçlü kavrayıcı kuyruğu ve uzun pençeleri bu pangolinin ağaçlarda şaşırtıcı derecede çevik olmasını ve derin oyuklar açmasını sağlar. Çin pangolini, Kuzey Hindistan'ın alt kısmına, Güneydoğu Asya'nın kuzey bölgelerine ve Güney Çin'e özgü bir pangolindir. Yabani popülasyonun 3 pangolin neslinde %80'den fazla azaldığı tahmin edilmektedir. Yaşlandıkça pençeleri de büyür. Dişi bir seferde tek bir yavru doğurur. Yeni doğmuş bir pangolin yaklaşık 93 gram ağırlığındadır. Uzunluğu yaklaşık 45 santimdir. Çin pangolini havaların ısındığı Nisan ve Mayıs aylarında ürer. Yavrular doğduktan 2 gün sonra sertleşen yumuşak pullarla doğarlar. Genç pangolin ilk gününde yürüyebilse de annesi onu sırtında veya kuyruğunda taşır. Anne kendini tehdit altında hissederse kuyruğunu kullanarak bebeğini hemen karnına yatırır. Erkek pangolinler dişi ve bebeğiyle yuvalarını paylaşır. Çin pangolini oldukça ketum, gececi bir hayvandır. İnsanlar tarafından esir alınan pangolinlerin çoğu yakalandıktan kısa bir süre sonra öldüğü için bakımı tarihsel olarak zor olmuştur. Doğu Nepal'deki yerel halk pangolin pullarını uğur tılsımı olarak görüyor. Çin pangolini kaçak avlanma tehdidi altında. Yer pangolini çoğu açıdan Çin pangolinine benzer. 1 ila 2 yavru yaklaşık 130 ila 150 günlük bir gebelikten sonra doğar. Afrika'da bulunabilen 4 pangolin türünden biridir. Güney ve Doğu Afrika'da tektir. Düşük rakımlarda orta derecede çalılık içeren savan ormanlarını tercih eder. Her birinin ön ayakları termit yuvalarını yıkmak ve yuva kazmak için tasarlanmış 3 uzun kavisli pençeye sahip 5 parmakları vardır. Bu pençeler nedeniyle pangolinler zarar görmemesi için ön ayaklarının dış kenarlarında dengede durmalı ve pençelerini içeri sokmalıdır. Pangolinlerin uzun, geniş kuyrukları ve dişleri olmayan çeneleri, küçük, konik kafaları vardır. Pangolinlerin dış kulakları yoktur. Bu nedenle güçlü bir koku alma duyusuna sahip olmalarına rağmen zayıf işitirler, görmeleri de zayıftır. Pangolinler toprağa yarı küresel odalar yapacak şekilde kazarlar ve orada yaşarlar. Bu yuvalar insanların emekleyip ayağa kalkabileceği kadar büyüktür. Kendi yuvasını kazma yeteneğine sahip olmasına rağmen yer pangolini yaban domuzu tarafından terk edilen alanları işgal etmeyi veya yoğun bitki örtüsünde yatmayı tercih eder. Yavrular 3 ila 4 ay anneleri tarafından emzirilirler. Ancak sadece bir ay sonra termit yemeye başlarlar.
Pangolinler 2 yaşında annelerinden ayrılıp yalnız yaşamaya başladıklarında cinsel olgunluğa erişirler. Kalın kuyruklu pangolin ve pullu karınca yiyen olarak da adlandırılan Hint pangolini, Hindistan alt kıtasına özgü bir pangolindir. Pullarının rengi çevresindeki dünyanın rengine bağlı olarak değişir. Deri ve pullar bu türün toplam vücut kütlesinin yaklaşık 1/4 ila 1/3'ünü oluşturur. Hint pangolini, Sri Lanka yağmur ormanları, ovalar ve tepelerin orta seviyeleri dahil olmak üzere çeşitli orman türlerinde kaydedilmiştir. Çayırlarda ve ikincil ormanlarda yaşar, kuru alanlara ve çöl bölgelerine iyi uyum sağlar ancak daha çorak, tepelik bölgeleri tercih eder. Malaya veya Javan pangolini olarak da bilinen Sunda pangolini ormanlık habitatları tercih eder. Ömrünün büyük bir kısmı ağaçlarda geçer. Malaya türü daha büyük, daha açık renkli ve ön pençeleri daha kısa olmasına rağmen Çin pangolinine benzer. Sunda pangolinini avlayanlar insan, kaplan ve leoparlardır. Filipin pangolini veya Palawan pangolini yerel olarak Balintong olarak da bilinir. Filipinlerin Palawan eyaletine özgü bir pangolin türüdür. Yaşam alanı birincil ve ikincil ormanların yanı sıra çevredeki otlakları içerir. Bu tür daha küçük vücut kuyruk oranı, daha küçük ölçekler ve daha kısa bir kafayla Sunda pangolininden ayırt edilir. Pangolin, bir termit veya karınca kolonisinin yalnızca bir kısmını yer, koloninin yeniden büyümesi ve daha sonra pangolin için sürekli bir besin kaynağı olarak hareket etmesi için tümseyin tepenin çoğunu bozulmadan bırakacak kadar düşüncelidir. Uyurken içi boş ağaçların arasına sığınmayı tercih eder. Dişi pangolinler kendi annelerini kaybetmiş yalnız yavruları bile evlat edinir. Afrika kara karınlı pangolin veya uzun kuyruklu pangolin ağaçsı bir pangolin türüdür. Termitler yerine karıncalarla beslenir. Uzun kuyruğuna rağmen bu tür mevcut 8 pangolin türünün en küçüğüdür. Uzun kuyruklu pangolin gündüz dolaşan tek türdür. Batı ve Orta Afrika'nın bazı bölgelerine özgü olan uzun kuyruklu pangolin, kıta boyunca Uganda'ya ve güneyde Angola'ya kadar Kongo Havzası ve Gine ormanları gibi alanlarda bulunur. Uzun kuyruklu pangolinler nemli, tropik nehir kıyısı ve bataklık orman ortamlarında yaşar ancak çalılık ve yağmur ormanlarının tarım alanlarında gözlemlenmiştir. Neredeyse tamamen ağaçta yaşarlar ve zamanlarının çoğunu gölgelikte geçirirler. Yetenekli yüzücülerdir ve genellikle su yakınında bulunurlar. Bazen sarkan dallardan aşağıdaki derelere düşerler. Hızlı, dalgalı bir hareketle suda hareket ederler. Uzun kuyruklu pangolinler yalnız utangaç bir türdür. Ağaç pangolini mevcut 8 pangolin türünden biridir ve Ekvatoral Afrika'ya özgüdür. Beyaz karınlı pangolin veya üç uçlu pangolin olarak da bilinir. Afrika orman pangolinlerinin en yaygın olanıdır. Ağaç pangolini genellikle gece dolaşır ve yemek arar. Ağaç pangolini denge için kavrayıcı kuyruğunu kullanarak dört ayak üzerinde veya arka ayakları üzerinde yürüyebilir. Dalların yokluğunda ağaçlara tırmanabilir. Dört ayak üzerinde yürürken yıpranmalarını önlemek için pençelerini altına sıkıştırarak ön parmak eklemleri üzerinde yürür. Yavrulu bir anne tehdit edildiğinde yavruların etrafında yuvarlanır ve bir top haline gelir. Bu topun içindeyken pullarını ileri geri hareket ettirmek için kaslarını kullanarak pullarını uzatabilir ve kesme hareketi yapabilir. Dev pangolin, pangolin ailesindeki en büyük türdür. Türün üyeleri ekvator boyunca Batı Afrika'dan Uganda'ya kadar uzanan bir bölgede yaşar. Dev pangolin tüm pangolin türlerinin en büyüğüdür. Erkek dişilerden daha büyüktür. Erkeklerin vücut uzunluğu yaklaşık 140 santim ve dişiler yaklaşık 125 santimdir. Dev pangolin Uganda, Tanzanya ve Batı Kenya gibi birçok ülkede yaşıyor. Esas olarak savan, yağmur ormanları ve ormanlarda, büyük termit popülasyonları ve kullanılabilir su bulunan bölgelerde bulunur. Yüksek rakımlı bölgelerde yaşamaz. Nispeten büyük boyutu nedeniyle dev pangolin höyüğün üzerine yaslanarak ve ağırlığını kuyruğuna vererek ardından ön pençeleriyle höyüğü parçalayarak açık termit höyüklerini kırmakta ustadır. Ağırlık ve fiziksel hasarın birleşimi hızlı bir şekilde höyüğün kısmen çökmesine ve termitlerin ortaya çıkmasına neden olur. Sadece yetişkinler bunu yapacak kadar güçlüdür. Yavruları büyüyene kadar annelerinin arkasından gitmelidir. Bu pangolinler 41 santim uzunluğa kadar olan yapışkan dilleriyle böcekleri yakalayarak yer.